Şuradan bir yerden sipariş. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun abi? İyi vallahi. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın. Sana da hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Nasıl, yoğun mu işler?
Yoğun abi ya. Hayır abi, sen hangi rüzgar attı buraya?
Bir de Keçiören'e bakayım ne var ne yok dedim ya. Yağmur da başladı. Şimdi yağmur başladığı için telefon tutucu kullanamıyoruz. Evet. Motocuları da go. Aman. Ya şu Keçiören'den mi kurtulamadım ya bir türlü. Şurada bir iki dakika işimiz var. Hani paket gelmiyor diye bazen sıkılıyorduk. Bazen böyle üst üste geliyor işte, gelince de. Üst üste gelebiliyor. Bir sipariş daha geldi. Şimdi o siparişi de alayım. Aleykümselam. Gençler teşekkür ediyorum. Şuraymış. Neymiş bu? Pide kokuyor. Şuradan girsek, şu aradan girsek şuraya gireriz. Rotadan çıktım mı? Oğlum daha girmedim ki lan rotaya. Ablacım ben sana var ya bu saatten sonra hiçbir şey demiyorum ya. Bu saatten sonra hiçbir şey demiyorum ben sana. Daha ne halin varsa gör. Allah'ından bul ya. Allah'ından bul. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Daha bak yine yanlış yönlendirdi beni. Yine, yine yanlış bak. Gittim yüz metre gittim. Yolu çevirmiş. Geç hadi geç Mert Hoca geç zaten. Geçesin vardı senin. Ağır ağır bırakıyorsun kendini. Burası Yunus Emre Caddesi. Normal şartlarda en sevmediğim caddelerden bir tanesi ama bugün yine bir nebze sakin. Bakalım buradan geçeceksin mi? Mersocu. Bence geçersin ya. Oradan da geçti, güzel. Birine geçince zaten alışkanlık yapıyor.
Doğru mu geldik? Sümbüllü. Ay sümbüllü, sümbüllü. Üç. Burası Sümbüllü, tamam. otuz bir. Ay sümbüllü, sümbüllü, canım sümbüllü. Bak navigasyon. Sen yapacağın işe tüküreyim navigasyon. Ta nereye götürdün beni bak, bina nerede? Ya ne aptal binalar yapıyorsunuz ya arkadaş, kim la buranın müteahhitleri? Tarif yok mu la? Bura mıymış? Bina adı yazsanıza. Temassız istiyorsun he? Hadi bakalım. Burada iyi ki. otuz dokuz. otuz dokuz mu? Allah'ım ya, otuz dokuz numara yok ki binada ya. Arkadaş adreslerinizi bir düzgün yazın ya.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden.
İnsanlar neden kendi adreslerini sürekli yanlış yazarlar?
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Arkadaş adam on dakikadır telefonla konuşuyor ya. Sipariş vermişsin ya. Numarayı yanlış yazmışsın. Kapı açılmıyor.
Israrla da arıyorum ha. Tıt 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 ötmüyor mu acaba?
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal.
Kaç katlı la bura? üç katlı. on dokuz mudur? on dokuza bastım.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden...
Of vallahi bunu aldım ya. Ama böyle olmaz ki böyle ya. Ne yapacağım? Temassız teslimat sistemi şuraya mı bırakıp gideceğim ya? Anlamıyorum ki abi, şu numaranızı bir düzgün yazsanız. Ne haber? Tespihle geziyorsun.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden sonra.
Binada diye birini tanıyor musun? Tanımıyorum. Vallahi delireceğim ya. Yapacağınız binanın adres çıldırttı beni ya. Bu adres beni çıldırttı ya. Binanın içinde otuz dokuz kırk tane daire var. Dışarıdaki kapının zilinde yirmi tane zil sistemi var. Hayır, adam dışarı kapıyı açtırmak için zile basamıyorum anasını satayım. Nereye dönecektim ya? Nere la bura? Vallahi kafam döndü ya. Binaya iki giriş koymuşlar. Üst taraftan girişte üst katlar için numara var. Alttan girişte üst girişi kadar olan numara var. Oğlum salak mısınız? Niye alttan giren adama en üst kata kadar numara koymadınız, zil koymadınız? Şimdi üst katlara geçmek için diğer tarafı dolaşıp diğer taraftan mı girmek lazım? Yarım saattir siparişle uğraşıyoruz. Bir de temassız istemiş. Arıyorum arıyorum telefon meşgul. on dakikadır. Allah'tan on dakika bekleme süremiz var da. Tesadüf biri çıktı binadan da girdim. Dedim ki lan üst kata kadar bir çıkayım. Normalde bu kadar uğraşmam. Geri döner giderim yani. Ama işte insanlar da mağdur olmasın. Firma da mağdur olmasın. Ben de boşuna uğraşmış olmayayım diye. Ama böyle adamlar yüzünden, böyle adam derken müteahhitten bahsediyor. Siparişi veren de bir not düşsün yani oraya. Akşama kadar nelerle uğraşıyoruz arkadaş ya. Evet, devam ediyoruz.
iki üç paket atacağız dedik. Keçiören'den Çankaya'ya geçeceğiz dedik. Ama videoda bayağı uzun oldu herhalde. Adresler de biraz <laughs> delirtti beni. Ee, yağmur da bir yağdı durdu şu an ama durumlar böyle. Sanıyorum bu videonun devamında herhalde şey, şey yapmayacağız. Çankaya'ya çıkmayacağım diye düşünüyorum. Ben yine Çankaya'ya çekerim de başka bir videoda izleyebiliriz. Çok uzun olacak galiba. Şimdi İncirli taraflarındayız. Barış Yolu Caddesi'nde. Buradan şu siparişi bir vereyim. Siparişi verdikten sonra bir yarım saatlik bir işim var. O işi halledeyim. Daha sonrasında Çankaya'ya gideceğim ama videoyu nerede bitiririm onu bilmiyorum. İlerleyen dakikalarda bakacağız. Muhtemelen bu videonun son paketi, son sipariş olacak. Bakalım son siparişten bahşiş çıkarabileceğiz mi? Esprisine takılıyorum böyle. Bahşiş çıksın çıkmasın çok önemli değil de hani hiç çıkmadığı için her seferinde artık şey oldu, bizim mottomuz oldu. Acaba ne zaman çıkacak? Acaba bu sefer olacak mı? Olmayacak mı? Parasına da değilim yani. İşin eğlencesindeyim. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Gidelim bakalım aşağı doğru. Bu siparişten de ananı avradını, senin hayatının geçmişini. Of, aklım çıktı. Su. Motosiklet mi sürülür? Anam kalbim çarpıyor yemin ediyorum. Oğlum ihtiyarlamışım ben, kalbim çarptı. Ah. Şimdi sağa döneceğim için sağ aynama bakıyordum. Paketim olmayaydı var ya, yemin ediyorum. Seni elbet plakadan bulurum ama videodan. Öyle gidilir mi lan? Öyle geçilir mi dibimden? Tamam. İyi günler. Teyze yere bıraktırdı. Uzaktan paketi. Poşeti dezenfektanladı. Tuttuğum yerleri. Her yeri. on numara beş yıldız. Güzel. En azından kendini koruyor. Sadece kendini değil beni de koruyor. Sadece beni değil herkesi koruyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de kendi ellerimizle dezenfektanlıyoruz. Şimdi ben Çankaya taraflarına gideceğim. Belki bu videonun sonunda Çankaya'yı izlersiniz ya da Çankaya kısmını başka bir videoda izlersiniz, onu bilemiyorum. Sipariş edecektin.
Oradan.
Buradan. Telefondan mı? Tamam, ben getirmem için senin sipariş vermen lazım.
Ha, tamam o zaman.
Tamam mı? Hadi bakalım. Biz bir şey sipariş verecektik, veremedik. Sen getirir misin diyor. Bu ne arkadaş ya? Dedim ki pazar günü Dedim ki pazar günü evde oturmayayım, hani canım sıkılmasın. Sokaklar boş olur, sakin olur. Hava da güzel görünüyor. Çıkayım. Biraz dedim sipariş atayım. Hem size video çekmiş olurum. Eğlenceli olur. Yollar boş. Keyifli keyifli gezmiş olurum. Hem de biraz para kazanmış olurum diye düşündüm. Herkes dışarıda bir yandan. Eve de bir sürü paket istiyorlar. Bir yere oturamadık. Git git gel git git gel teslim et dediğim anda sistem hazır bekliyor direkt. Para kazanmak için çok iyi tabii. Onda sıkıntı yok. Para kazanıyorsun yani. Çok para kazanmak isteyen arkadaşlar iyi, bu, bu durumdan memnun. Ama ben istemiyorum ya. Yeter bu kadar. Vallahi. Of yoruldum ya. Bir daha paket maket aman benden uzak dursun ya. Yani bugün için en azından. Bir de dedim ki Çankaya'ya gideyim. Biraz da Çankaya'da paket atayım dedim. Ama olmadı işte. Zaten beşte kapanıyor her yer. Saatte üç mü iki mi kaç saat? üç. Oo saat üç kırk beş. Şuradan gideyim. Çankaya'da bir işim var dedim ya, onu da halledeyim. Çankaya'daki işimi. Çankaya dedim tam Doğan'a gidiyorum ustanın yanına. Bizim ustanın yanına uğrayacağım. Ama bir türlü gidemedik. Abla kaldırımdan yürü abla. Kaldırımdan çıksana. Adam dört şeritli kaldırım yapmış. Tamam üzerlerinde sürekli direkler dikmiş ama olsun. Siparişimiz neymiş? Oo zeytinyağı. Ne bu? Komili natürel ne kadarmış? yüz yetmiş üç mü? beş litre komili yüz yetmiş üç on beş, fiyata bak. yüz yetmiş üç virgül on beş. Şöyle yavaş yavaş yat sen. Yat. Rahat mısın? Bak su falan burada istersen, tamam mı? Eğer krem falan istersen o burada. Bir, bir şeye ihtiyacın olursa haber ver bana. yüz yetmiş üç lira diyorlar, rahat ettirelim. Ya la. Oğlum bizim ayçiçek tarlalarımız yok mu ya? Bizim ayçiçek ekemeyecek kadar. Neyse götüreyim, az kalmış. Oo rampaya bak. Vurdum kendimi rampaya. Dio'ya bak, Dio'ya, Dio'ya. Aslan diyor. Nasıl gidiyor bak. Çık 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 çık. Harikasın dostum. Seni tutacaklar, seni yaracaklar, seni vuracak. Oğlum ne biçim duvar yazısı yazıyorsunuz? Doğru düzgün şeyler yazsanıza ya.